Sevmek kimi zaman rezilce korkuludur. İnsan bir akşam üzeri ansızın yorulur, tutsak ustura ağzında yaşamaktan. Kimi zaman ellerini kırar tutkusu, birkaç hayat çıkarır yaşamasından. Hangi kapıyı çalsa kimi zaman, arkasında yalnızlığın hınzır uğultusu. Ben sana, ben sana mecburum. Kendi ışığına güvenen, başkasının parlamasından rahatsız olmaz. Her insanın bir öyküsü vardır ama her insanın bir şiiri yoktur. Anlamak masraflı iştir der Sezai Karakoç. Emek ister, gayret, samimiyet ister. Oysa yanlış anlamak kolaydır, biraz kötü niyet, biraz cehalet kafidir. Bir aptalın hatasını düzeltmeye kalkmayın, sizden nefret edecektir. Bir bilgenin hatasını düzeltin, size minnettar kalacaktır. Çok karanlık bir cümlede durmuş gibiyiz. Maviye, maviye çalar gözlerin, yangın mavisine, rüzgarda asi, körsem, senden gayrısına yoksam, bozuksam, can benim, düş benim, ellere nesi, haydi gel, ay karanlık. Aşka vardıktan sonra kanadı kim arar? Arkadaşlarınızı tanımak için başarı ve üzüntüden geçmek gerekli. Başarıda arkadaşların sayısını, üzüntüde ise kalitesini öğreniriz. İnsanı en çok yıpratan şey iyi niyetidir. Dünyada çok şey kolay da insan olmak zor. Dokunulmasa da, görülmese de kalpte yer verilir bazısına nedensiz. Bugün okuduğum en anlamlı cümle, mezarlıktan korkanın sevdiği ölmemiştir. Ağaçta duran kuş dalın kırılmasından hiç korkmaz. Onun güveni ağaca değil, kendi kanatlarınadır.
Kimseyle hiçbir konuda yarış halinde değilim. Kimseden akıllı, kimseden güzel, kimseden iyi olma gibi bir iddiam yok. Kimse için en değilim, daha değilim. Bu devasa iddiasızlığın bana verdiği özgürlüğün hastasıyım. Gökyüzüne bakmayanların kalbi daha çabuk kirlenir. Senin almaya cesaret edemediğin riskleri alanlar, senin yaşamak istediğin hayatı yaşarlar. Kalbine ağır geleni başkasına yapma. Biz sevmekle yükümlüyüz. Kavuşmak mı? Onu Allah bilir. Varlık elde etmek için yokluk gerek. Mimar ev yapmak için boş arsa arar. Marangoz ahşap işi yapmak için ham tahta arar. Saka su satmak için susuz ev arar. Yokluğa dikkat et, onda çok hikmetler vardır. İnsanın yanında ilaç gibi insanlar olmalı. Ağrılarını dindiren, yan etkisi olmayan. Yani Ömer Hançeri. Sevdiklerine bağlı ol ama bağımlı olma. Fedakar ol ama kendini feda etme. Dünü unutma ama saplanıp kalma da. Sabret ama katlanma. Eleştir ama suçlama. İste ama ısrar etme. Ve en önemlisi hiç kimseye biat etme. Bir gün hepimizin öleceğini de unutma. Sevmek, sevdiğinle paylaştığın kuru ekmeğin bereketine elhamdülillah demekte saklı. Korkak şu soruyu sorar, güvenli mi? Menfaatçi sorar, faydalı mı? Kibirli sorar, popüler mi? Ama vicdanlı şu soruyu sorar, adaletli mi? Tam bütün cevapları bulduğunu düşünürsün, sorular değişir. Bazen gözyaşı dokunur yüreklere, ahlar, acılar dinmiyor bir kere. Bir çare kalp nasıl dayansın bunca kedere? Dinmiyor gözyaşları, yoruldu sabır, yoruldu yürek.
İlk yaz ile yaz biter, son yaz biter, ardı kış. Bir yaprak daha düşer, ölümüne soluklanmış son düş gibi. Yaşamak için bir nedeni olan herkes, her sıkıntının üstesinden gelebilir. Seni üzenlere sen de üzül. Çünkü bir gün seni üzdükleri için sen bile onları kurtaramayacaksın. Bir insanı paramparça ederek sevemezsiniz. Önce bunu öğrenin. Güvendiğiniz kim varsa hepsinden vazgeçin. Çünkü ondan bana zarar gelmez dediğiniz herkes sizi önce pişman, sonra paramparça edecek. Sonra Allah karşına öyle birini çıkarır ki tüm gidenlere teşekkür edersin. Size güvenen insanları ne güzel de kandırdınız öyle. Ve sen bir kadına kurdurduğun hayalleri yıkmadığın kadar adamsın. Yanlış insana aşık olmak kadar zor bir şey yok bu hayatta. Vazgeçersen üzülürsün, seversen daha çok üzülürsün. Eğer Allah size yardım ederse artık hiç kimse sizi yenemez. Bir daha sevemeyecek olmamın sebebisin. Dünyanın en pahalı şeyi ah almaktır. Öde öde bitiremezsin. Umudunu yitirme, şu hayatta bir şeyin bitişi her zaman başka bir şeyin başlamasına sebep olmuştur. Güçlü insanlar pes etmezler. Yorgun olsalar bile ve güçlü insanlar kırılmamış gibi yaparlar, paramparça olsalar bile. Sabır ağır bir imtihandır ama unutma ki hüküm de kesindir. Allah sabredenlerle beraberdir. Allah seni biliyorsa başkası bilmese de olur.
Bir aşkın mükemmel olmasına gerek yok. Karşılıklı olsun yeter. Olması gerektiği gibi olmuyor hiçbir zaman. Ve biliyor musun, yanında uykuya dalabilen birine sonsuza dek güvenebileceğini hissediyorsun. Hayattaki en büyük pişmanlık, pişman olurum diye yapamadıklarımızdır. Asla pişman olmayın. Eğer sonucu iyiyse mükemmel. Sonucu kötüyse bu bir tecrübedir. Şenlik dağıldı, bir acı yel kaldı bahçede yalnız. O mahur beste çalar, müjganla ben ağlaşırız. Gitti dostlar, şölen bitti, ne eski heyecan ne hız. Yalnız kederli yalnızlığımızda sıralı sırasız. O mahur beste çalar, müjganla ben ağlaşırız. Sanmıştık ki ikimiz yeryüzünde ancak birbirimiz için varız. İkimiz sanmıştık ki tek kişilik bir yalnızlığa bile rahatça sığarız. İnsanlarla oynamamalı. Bir yerleri var, bir ince yerleri, işte oraya değmemeli. Ve gönül Allah'ına der ki, pervam yok verdiğin elemden, her mihnet kabulüm, yeter ki gün eksilmesin penceremden. Gönül insanın kıblesidir, kırmayın. Ben Ömer Hançeri. Rabbim yüreğinizdeki o insan sevgisini hiç eksik etmesin inşallah. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğeni, paylaşımlarla desteklemeyi, bizim sizlerle paylaştıklarımızı sizler de kendi dostlarınızla paylaşırsanız bundan onur duyarım, şeref duyarım. En güzel sevgi insan sevgisi. Hepinizi çok seviyorum. Saygılarımla.